Merhaba, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Geçen bölümden artan bir şeyim var. Bunu bitirmemiz lazım arkadaşlar. Bunda önemli şeyler var. Ay ne kadar güzel. Yıllar yılı amansız bir rekabet vardı. Birbirlerine çarpıp bakıyorlardı ama şimdi öpüştüler, koklaştılar ve sulh çubuğu içtiler. Bunlar Kızılderili mi acaba? Kemal'le şeyden bahsediyor, Şener'den. Burada da biz hepimiz iki kral buluştu. Kartal, Tibet, Adile Naşit, ben. Bütün ihtişamımla tabii. Onca makyaj. Ondan sonra çok güzel bir gece. Neredeymişiz acaba? Bulamıyorum. Herhalde bir kokteyl, yine bir açılış. Eskiden biliyor musunuz? O kadar güzel kokteyller oluyordu ki, o kadar güzel galalar oluyordu ki, herkes tuvaletlerle gidiyordu. O kadar şahane kıyafetler giyiyorlar, saçlar. Belki zordu ve tabii pahalı bir işti ama hoştu. Erkekler takım ev. Şimdi parkalar, böyle yandan cepli pantolonlar, kadınlar da geçenlerde yine söyledim ben bunu. Bu şeylerden birinde var. Ben şaşırıyorum yani, kokteyle gidiyorlar. Bir düğünlerde şimdi acayip bir şıklık var. Yarı çıplak durum. Ona da tuhafıma gitmiyor değil. Yani şık bir tuvalet demek, her yeri açık tuvalet demek değil. Bana birisi söylemişti biliyor musunuz? Şık olmak istiyorsan ya göğsünü aç, ya sırtını aç, ya çok şık bir küpe tak, ya saçın çok güzel olsun, ya kolyen güzel olsun, ya da yüzüğün. Bir tane bir şeyin güzel olsun, dikkat çeksin diyordu. Şimdi bakıyorum herkeste her şey var. O da var, o da var, o da var, saç da var. Burası da açık, orası da açık, şurası da açık. Ya öyle olunca zaten bakılmıyor. Bir tane bir açık bir hakikaten o enteresan, ben severim. Dekolte de çok severim de bir dozu kaçmaması lazım diye düşünüyorum. Bilmiyorum ya, haksız da olabilirim. Şimdi ne var bakayım burada? Davacıdan davacıyım diyor Kemal. 31 Ocak 1987 tarihinde neler söylüyor? Niye davacıdan davacıymış? Mahkeme gidişler gelişler uzun tutulmuş. Filmin neredeyse 1/3'ü yollarda geçiyor. Bu da biraz monotonluk getirmiş. Bu tip hatalar yüzünden davacıdan davacıyım. Çünkü çok güzel bir çalışmada hiç aksaklık olmamasını beklerdim diyor. Kim diyor bunu? Vallahi bilmiyorum, Davacı filmi çok güzel bir filmdir biliyorsunuz değil mi? Şahanedir yani. Hala da bence geçerliliğini koruyor. Devletin önünde karı koca protokolü. Kim var burada? Gülşen Bubikoğlu, Türker İnanoğlu, Ajda Pekkan, Ali Bars var. Evet. Canan Yaka, Kadir İnanır. Ben de Kemal'leyim tabii ki de. Devletin önünde. Biz tabii şeye gitmişiz demek ki. Mesut Yılmaz'ın çok güzel bir töreni. Evet. Çok güzeldi. Güzelliğinden başka bir şey olmayan kadın oyuncu.
Yani bu geceyi çok iyi hatırlıyorum. Bu geceden sonra biz Ajda Pekkan, Kadir İnanır, Canan Ali Bars, o zaman Canan Yaka yemeğe gittik Kemal'le. Biz böyle bir grup. Ajda Pekkan'la o zaman ben çok yakın oldum. Yani aynı masada oturduk. Böyle tam karşımdaydı benim. O kadar şeker, o kadar hoş, o kadar cici bir kadın. Çok şaşırmıştım yani. Çok mütevazı, o kadar yani hep etrafına gülücükler saçan, neşe saçan, hoşgörülü. Ben öyle gördüm ve çok beğendim. Hala da çok beğeniyorum. Zaten çok beğeniyorum. Beğenmek zorundayız kardeşim. Kadın acayip yani, değişik. Kıyafetler nedir? Onları nereden uyduruyor? Nereden buluyor? O vücut, o çalışma azmi, o ses çalışmaları yıllardır hala hem spor yapıyor. Bunu da baktım ne var diye de bir şey yokmuş. Hem spor yapıyor hem bilmem terzi de hem işte sesini terbiye ediyor. Devamlı çalışan bir insan. Çok hoşuma gidiyor işte böyle. Bir şey, hiç onu söylüyoruz, hep söylüyoruz. Hiç kimse boşuna isim olmuyor. Niye öyle? Aa, Kadir İnanır kirvelik yaptı. Kim bu biliyor musunuz? Bir tane çocuğun şeyi bu. Sünnet düğününde Kadir İnanır kirveli. Biz de davetliydik sinemacı birinin. Çok güzel bir geceydi. Orada ne yaşadık biliyor musunuz? Şimdi bizim oğlan, tabii hep diyorlar ya sen meşhurlarla berabersin. <clears throat> Sen şununla berabersin, sen bununla berabersin. Herkesi tanıyor musun? Yok canım, tanımıyorsundur. Seni bir yere götürmezler ki filan Ali'ye. Tabii sünnet düğünü olunca Ali'yi de götürdük oraya. Davette başka artistler de var tabii. İşte şey var, Alev Sayın, ondan sonra Serpil Çakmaklı, tabii Kadir İnanır. Ali'ye de dedim ki bu arkadaşları şimdi senin artistlerin olduğu yerde bulunmazsın. Sen küçüksün, annen baban seni götürmüyor diyor ya. Ali de bundan şikayetçi. O gece de denk geldi. Ali dedim bak Serpil Hanım'ın yanında, Serpil Çakmaklı'nın yanında dur da resmini çekeyim dedim. Kim o dedi Ali. Tanımıyor ki çocuk. Serpil de diyor ki abi ben tanımaz olur mu, bayılıyor sana dedim. Ne diyeceğim? Serpil Çakmaklı ile Kemal biliyorsunuz Devlet Kuşu'nda oynamışlardı. Ben de Ali'ye diyorum ki yani bak Serpil Hanım'la resim çektir ama Ali Serpil'i tanımıyor. Serpil de resim çektirsin diye daha önce benim oğlum sana bayılıyor demiştim. Öyle işte yalan yakalanıyor sonunda. <laughs> Ali de kim Serpil Çakmaklı dedi. Nasıl gülüyor Serpil Hanım. Ondan sonra Ali onunla resim çektirdi. Sonra götürdü arkadaşlarına gösterdi. Bak ben Kadir İnanır'la Serpil Çakmaklı'yla bir yerdeydim diye. <clears throat> Onlar da inandılar. Demek ki artık sen artistlerle tanışıyorsun diye. Öyle bir şeyler işte çocukların arasında yaşanıyor.
Şairin bir zamanlar maziye bak ne kadar şendik diye başlayan dizeleri var ya. Torunuyla konuşan yani Kemal Sunal, Şener Şen ve Adile Naşit'in öyle bir resmi. 4 Şubat 1987. Şimdi arkadaşlar, bak Kadir İnanır Kirve. Bu sefer de Ali burada işte. Ama bu resmi böyle göstermek güzel değil tabii. Ünlü dizilerin çapkın yönetmeni pırt pırt. Ah ah ah. Acaba ne oldu bu? Bak Kemal de ne güzel oynuyor, bakar mısınız? <laughs> Sünnet düğününde kimle oynuyor? Herhalde bu yanındaki Profesör Mesut Parlak olmalı. Biliyor musunuz, Malatyalı mısın deyince elhamdülillah diyordu. Malatyalılar memleketlerine çok düşkün. Her şehir kendi memleketine çok düşkün. Ben de Afyon'u seviyorum. Geçen gün güne geldi biliyor musunuz? Gözlemeler haşhaşlı. O çok güzeldi. Çok beğenerek şey yaptım. Bak ne güzel örnek oldular diyor. Kadir İnanır'la Kemal Sunal bir köşede böylesine içtenlikli yaklaşımları bu tip manzaraya susamış diğer davetliler için çığır açan bir adım nitelikteydi. Cümleye bak ya Rabbi. Böyle içtenlikli yaklaşım ne demekse. Özlenen tabloyu oluşturdular. Hep beraber duruyorlardı. Tarık, Kemal, Kadir bunlar her zaman beraberlerdi. Böyle bir resim yapıp böyle bir yazı yazmak da saçma olmuş doğrusu. İki kral yan yana diye de başlık atmışlar. Şu ne? Aa, buna bakayım mı? Neymiş? Burada mühim bir şey var demek ki, çok büyük bir şey. Oo, altın kelebekte tırmanan heyecan. Aa, evet. Ama burada Kemal yok maalesef. Çünkü Kemal asla bu altın kelebeğe sahip olamadı. Halk oylarıyla, daha hep ben bunu anlatıyorum. Halk oylarıyla seçilmesine rağmen <clears throat> Kemal'i kimse orada işaretlemedi. Onu biliyorum. Onun için ona bakmıyoruz. Şimdi <laughs> çok komik ya. Kemal Sunal'ın elinden tutan Kadir İnanır onu emin adımlarla sosyeteye doğru götürüyor. Niye sosyeteye doğru götürüyormuş? Hayretler içerisindeyim. Evet, sosyetede birlikte oturmuşlar. Kemal'in yine elinde soda, limonlu sodası. Bu da 18 Şubat 1987'de bir haber. Sosyeteye sürüklüyormuş. Niye sürüklesin? Aa, sakın şaşırmayın, Kemal Sunal ağlatacak. Burada kimler var? Kiracı filminde kara mizah yapıyor. Yine bunlar sokağa atılmışlar galiba ailece. Kiracı filmini seyrettiniz mi? Hakikaten biraz Yani mesajlı film tabii. Güzel bir filmdi, biliyor musunuz onu? Seyrettiniz mi? Benim mesela favori filmlerimden biri. Kemal Kapıcılar Kralı ile kucaklaştı. Artık sırtı yere gelmez. Bu ne demek acaba? He. Al kardeşim İbrahim, hakkını helal et. Kemal'in emekli maaşı var. Kemal'in asgari ücretten kapıcı maaşı var. Kemal'in bankadan gelecek faizi var. Anlayacağınız Kemal artık Koca Yusuf sırtını yerine getirmenin mümkünü yok. Ne diyor bu? Beyaz Perde'nin Kemal Sunal gerçek hayattaki Kapıcılar Kralı Kemal ile tanıştı. 23 Şubat 1987 tarihinde yazılmış bir yazı. Demek ki böyle bir kapıcı varmış Kemal'in hicvettiği. Allah Allah. Burada da şeyin arkası var. Röportajın arkası. Demek ki öyle bir kapıcı varmış. Kemal'in filmde oynadığı karakterin kapıcısı varmış. Ay demek ki öyle oluyor insanlar. Bal tutan parmağını yalar deniyor ya. Bu demek o demek herhalde. Burada da bir garip filminden bahsediliyor ama ondan sonra bahsedeceğiz. Ama yine yazmışlar bu Kapıcılar Kralı davasını. Bir şeyi zaten biri yakaladı mı hepsi aynı şeyi yapıyor, biliyorsunuz değil mi? Hepsi de milyonlar kazanıyor ama bakalım kim ne kadar vergi verecek. Kemal Sunal 35 milyonla en Küçük Emrah'tan sonra en çok kazanan. Küçük Emrah 40 milyon alıyormuş. Müjdat 10 milyon. O zaman milyon deniyordu ya bu 3 sıfırlar atılmadan. Kemal de 35 milyon alıyormuş. Hülya Avşar da 15 milyon istiyormuş. Ondan sonra şimdi bütün yazanan şeyleri koyuyorlar. Oo, Kemal hakikaten yüksek alıyormuş hepsinden. Bunu izleyin. Çok güzel. <clears throat> Gölge Adam diye bir, hepsi de milyonlar kazanıyor ama bakalım ne kadar vergi verecekler diyor. Bunların ne kazandığını bunlar nereden biliyor da öyle yazıyorlar, ben bilmiyorum. Gerçekten yani. Haberim yok. Benim haberim yok. Bunların haberi var kaç lira aldığından. Bunlar bakalım. Evet, ücret rekortmenlerini solladı. Bana 40 milyoncuk verir misiniz diyor Küçük Emrah. Burada da kimler var biliyor musun? Film yapımcıları Küçük Emrah'ın kararını şaşkınlıkla öğrenmişler. Nazmi Özer, Türker İnanoğlu, Selim Soydan. Çok şaşırmışlar. Küçük Emrah böyle para istedi diye. İş yapıyor demek ki. Ne bulduk? Yoksul filminin galasına çağırın. Ne kadar hoş. Oyuncular diyor Yoksul filmi. 6 Mart Cuma saat 21'de Harbiye As Sineması'nda Fatih Yetiştirme Yurdu Yoksul Çocuklar yararına özel gösterimiz yapılacaktır. Onurlandırmanızı rica ederiz diye böyle bir davetiye.
İnanılmaz, Kemal Sunal yoksullaştı diyor burada. Bu davetiyeyi de açıklamalar bölümünde görürsünüz. Bakın burada Yaman Okay'la Yoksul filminin işte haberleri var. Bu da güzel bir haber. Geçen ay Kemal Sunal yeni arayışlar içinde gerçekleştirdiği ilk yapım olarak tanımladığınız Davacı. Şimdi de Yoksul. Evet, yavaş yavaş o Şaban karakterinden tabii çıkmaya başlamıştı Kemal. Ona da çok kızanlar oldu. Niye bu Şaban karakteri tuttu da sen başka arayışlara giriyorsun diye. Ama Kemal de diyordu ki ben 30 yaşında, 25 yaşında yaptığım filmleri 50 yaşında hala nasıl yapayım, niye yapayım? Ben artık farklı bir şeyler yapabilirim. Oyunculuk bu demek değil mi? Diyordu. Filan falan. Olmadı işte. Güzel çıktı. Ondan sonra propagandalar falan neydi arkadaşlar? Düttürü Dünya seyrettiniz değil mi? Seyretmediyseniz seyredin vallahi. Gencebay ve Sunal'a sansür diyor. 3 Mart 1987 tarihli bir gazeteden alınmış bu. Orhan Gencebay'ın Derdim Dünyadan Büyük adlı film Türk Ceza Kanunu'nun bilmem ne maddesine göre yasanın suç saydığı fiili övdüğü gerekçesiyle toplattırılmaya başlandı. Yine aynı şekilde Kemal Sunal'ın Kibar Feyzo ve Köşeyi Dönen Adam adlı filmleri de sakıncalı bulunduğu için video kasetleri ve tüm materyalleri toplanmaya başladı diyor. 3 Mart 1987 gazetede. Toplanıyor, sonra ne oluyor? Onlar oynatılıyor. Bir ara toplanıyor, bir ara oynatılıyor. Öyle bir şeyler. Kemal Sunal yeni filmine başladı diye bir haber var. Bunu da okuyun. Kiracı'yı oynuyor. Kemal'in işte artık yavaş yavaş şeye başladığı filmler. Biraz Şaban karakterinden uzaklaştı. Tabii ki Şaban karakterini çok seviyordu ama arada bunlar da oluyor. Efendim burada ne yazıyor biliyor musunuz? Kafes, altın kafesteki şampiyon Naim Süleymanoğlu Türkiye günlerini anlatıyor. 5 Mart 1987 bir şey var. İşte haber. Naim Süleymanoğlu biliyorsunuz. Ne deniyordu? Küçük cep Herkülü mü? Öyle bir şeyler. Kemal Sunal hastasıymış. Ama bu Naim Süleyman'ı da okuyun, Süleymanoğlu'nu. Çünkü bu bir daha Türkiye'ye gelmeyecek bir karakter. Filmi falan yapıldı ama ben o filmlerin de gerçeğe yansıttığına çok inanmıyorum. Bence bizim arşivimizde bulunsun. Değişik bir röportaj çünkü Naim Süleymanoğlu röportajı. Şimdi Fatma kendine güldürdü diye bir haber var. 9 Mart 1987 tarihli bir gazete. Diyor ki Kemal Sunal hayranlığı da kurtaramadı Fatma'yı. Video hırsızı Fatma mahkemede yaptığı savunmada Kemal Sunal'ın komik filmlerini seyredecektim demiş. Videoları çalmış. Onu da söylüyor ki hafifletici sebep olsun diye herhalde. Kim bilir neydi o? Arkadaşlar Kemal'i de böyle işlerde kullanan da az değil ya. Ben size söyleyeyim mi? Çok seviyorlar. Tabii ki seviyorlar. Eminim ki o kadın da seviyordur ama bu da hırsızlık yapılmaz seviyorum diye yani. Sinema günleri. Bir de biliyorsunuz değil mi? Bu yıl 6-19 Nisan tarihleri arasında yapılacak sinema günleri diyor. Güldürü amaçlı film. Öyle bir şey mi var? Kategori mi var? Zeki Ökten'in yönettiği, başrolünü Kemal Sunal oynadığı Yoksul da sinema günlerinde gösterecek filmler arasında diyor. Bu sinema günleri enteresandı biliyor musunuz? Talat Bulut var burada. Ne kadar genç. Hangi tarih bu? 84 Güneş Gazetesi. 10 Mart 1987 yazıyor. Burada niye öyle yazmış? Ha, bu başka bir şey. Belki de sayı numarası. Bu 10 Mart 87 numaralı tarihli bir gazete. Arkadaşlar bakalım ne var? Bu ne demek? Bunu bilmiyoruz. Bu bizi ilgilendirmiyor. Hollywood'la ilgili bir haber koymuşlar demek ki. Kemal Sunal'la umutlandı. Şehnaz Dilan. Bir de böyle bir oyuncu vardı. Şeker bir kızdı biliyorsunuz değil mi? Şehnaz akıllandı diyorlar. Niye akıllanıyor ki? Kimi de bu iş bir televizyonda görünmeye, bir de Kemal Sunal'la kamera karşısına geçmeyle bitmez. Bakalım arkasını nasıl getirecek. Bu kız bir de şeyde oynamıştı. Şener Şen'le kırmızı böyle elbise giyiyordu hani etekleri uçuyordu filan, hatırlıyor musunuz? Ya evet, enteresan. Şimdi arkadaşlar ben böyle konuşurken yapıyorum değil mi? Evet. Bana birisi yazmış biliyor musunuz bir yorumlarda diyorlar ki Gül Hanım ağzınızı şapırtatmanızı <laughs> bekliyoruz. Ben bunun hiç farkında değildim. Onu söyledikten sonra fark ettim. Torunuma da öyle masal okuyorum diye. O da masal okurken diye başlıyor. Bütün böyle ağız şaplatıyor. Bu ne demek Allah aşkına ya? Bundan nasıl vazgeçeceğim bilmiyorum. Haftaya belki vazgeçerim. Bu hafta burada bırakalım mı? Ne dersiniz? Tamam mı?